Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Clash Royale. Uzun zamandan beri kullanmadığım deste üç nokta altı. Özlemişiz bu desteği bu arada. Oyun gemisini destekleyebileceğiniz yer dükkanın en alt kısmı. Aha bu da maç. Evet, ilk elden elimiz iyi geldi. Atağa bile çıkabiliriz diyecektim ki adam bizden daha önce bir atak yaptı. Allah'tan dev kartopu vardı elimizde. Şimdi şöyle okçuları bölerek başlayacağım ki evrimlisi dönsün diyecektim. Adam hızlı bir atak daha yaptı. Vurur mu? Ay, rüzgarın sesi geldi ama vurmadım. Hem binici hem de fıçı kullanıyor. Hmm, cellat. Bir tane kuleye vurdu atıcı bu arada. Evet, elindeki deste cellat bizi bir tek bir tık zorlayabilir. Hatta bir tıktan fazlasını zorlayabilir ama adam gittikçe zorlaşıyor ya bu arada. Orası yeterli olur mu ona? Olmaz. Cellat arka tarafı deliyor ki. Şöyle gel. Mecbur atmak zorundayım. Yine de gidip kuleye vuracak mısın kanka? Ay korktum. Vallahi korktum. Bir dakika, onu en geriye atıyorsun sen. Şöyle yaparsak ne olur? O vuracak ya binici. İki tane vuracak. İnanılmaz. Adamın atağı mükemmel değil mi? Yani şu anda yedi iksiri direktmen çöp etti. Ona doğru giden beş iksir var. Bir cellatla savunuyor. Şu anda alanı gittikçe daralıyor arkadaşlar onun. Evet, daha da çok daralmaya devam ediyor. Sadece savunmada kart tutabilmemiz lazım. Kaldı ki savunmaya attığım kartları da cellat harcıyor. Şöyle. Yok, yapmayacağım. Bir dakika. Orası gidici arkadaşlar. Yani o ya gece cadısını tutamam. Şimdi arkadaşlar şöyle sadece bir dev kartopuyla onu tutacağım. Şimdi nasıl olsa cellatı çıkartmış. İyi bir atağa çıkabiliriz. İksir avantajımız da var. Onu değerlendirelim. Adam bütün tuşlara basmış ya. Şöyle atacağım. Okçular orayı komple eritir. Ya inanılmaz. Atmak zorundayım zehri. En azından birkaç tane iskelet vursun ya. Okçular çok iyi temizledi orayı bu arada. Dev de vuruyor. Okçu da vurdu. Mükemmel be. Şey atmayacağım dev kartopunu. Şöyle iksir tasarrufuna geçeceğim hatta. Ya atıcı bir şey yaptı. Gönder. Saldım. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Onu alın oradan.
Süper. Vuracak o gene. İnanılmaz. Lan şu cellat ölsün ya. Atacağım bu sefer. Abi cellat işlerimizi çok bozuyor. Şöyle bir tık zehire de dönebiliriz. Ufak ufak. Cellatı çok erken attı bu sefer. Bunu bir değerlendirebilir miyiz? Şöyle atacağım. Vurmasın. Vuracak gene ama ya. Bir tane vurdu. Tamam. Şimdi bu atakta işi götürebiliriz diye düşünüyorum. Hiç büyü müyü falan bir şey karıştırmayacağım. Orada büyüye müyüye dönmeyeceğim. Kanka gitti o iş. G G. Mis. Sana ne atalım lan biz? Bıç atalım ya. Evet, sonraki maça da bağlandık. Phoenix geldi. Phoenix, Phoenix, Phoenix. Bilmiyorum işte, öyle bir ismi var. Şimdi okçular ve e, iskeletleri hızlı hızlı atıyorum ki evrimleri dönsün diye. En azından iş çıkartır. Aslında bu destenin içerisinde iskeletler yerine bombacı da alınabilir. E, bombacı da iş yapıyor. Bombacının evrimlisi de iş yapıyor ama iskelet her zaman için arkadaşlar yegane söylüyorum. Eğer elinizde evrimli iskelet varsa kullanın. Yani birçok destede tehlike yaratabilir. Şu an için durumumuz iyi. İnşallah yeteneğe de basarsın. Bas yeteneği kardeşim. Adam gibi adam be. Şimdi kardeş bir şey söyleyeyim mi sana? Senin işin zor ya. Şöyle yapacağım. Sen gereksiz bir yetenek kullandın. Oo bak bu işleri bozar. D kartopunu atmayacağım. Lan bir elektro dev görüyor musun? Bütün olayı bozdu. Aslında gümbür gümbür gidiyorduk bu arada. Tamam, çok iyi. Bir tane daha atsaydım var ya, daha dundan yenmezdi. Basacak mısın yeteneğe? Şöyle bırakıyorum. Atıcım da var elinde. Tamam, basmadı. En geriden çıkıyorum. Elektro devi bir şekilde ekart etmemiz lazım. Sağlı sollu da gidebiliriz. Sağ gösterip soldan da vurabiliriz. O büyülü okçuyu atar diye bekletiyorum arkadaşlar bu arada. Elindeki büyülü okçuyu da unutmamamız lazım. Tamam, en geriden attı. E güzel. Tam bir zehirlik alan orası. Vur lan bir atıcı. Vurmadı. Şöyle yaparsak ne yaparsın?
Ya okçular mı? Okçular mı be? Kanka onlar yaşıyor hala. Ben çıkıyorum hata. Boşuna attım topu. Ya okçular var ya, hala makinalar. Hala makinalar. Ciddi söylüyorum bak. Aşırı ciddi makina gibi kartlar ya. Baksana abi, inanılmaz bazuka atıyorlar resmen ya bildiğin. Bayılıyorum okçulara hala. Evet, sonraki maça da bağlandık. Sunny geldi. Güzel. Elinde elinizden iskeletler ve şeyler var. Okçular var. Onlarla başlıyorum. Demeye kalmadı zaten. Şöyle atacağım ya. Ya! <laughs> Ulan hep ben kendi kendimi yeniyorum ya. Gerçekten var ya. Başlıyorum hocam. Balon olabilir diyecektim ki değilmiş. Hocam çıkacağım ya. Aynı taraftan gitmek birazcık enayilik ama arka taraftaki gece cadısını az da olsa çalıştırmak istiyorum. Goleme karşı. Kaldı ki çalışacak da zaten. Kanka golem. Kardeşim golem gidici ya. Kuleye de vuruyoruz. Atmaya gerek var mı? Bence yok. Tertemiz. Minyonları da bedava attım. Evet, birazcık kötü bir atak oldu ama gene de vurduk yani. O vursun. Ağlama. Ağlama. Bu daha başlangıç kardeş. Bir kişi de onu izliyor. Evrimli iskeletler geldi. Şimdi golemi atabilirsin. Yani direkt köprüleri atmanı öneririm ben. Bu arada iş yapar. At. Şöyle zehri bırakacağım ya oraya. Kötü bir şey yaptım ama olsun. Şimdi atağımı güçlü bir şekilde yapabilirim. Kanka gereksiz attın onu. Şuraya attım. Lan ejderhası vardı ama ya. İyi geri attım. Okçulara bak, okçulara hele. Abi cidden makinalar ya. Kanka bitti o iş.
İyi tamam, köprü görüyor onu. Bak şimdi. Sana şöyle bir şaka yapacağım. At onu da. Aynen öyle. Saldım. Biraz çoğalın. Kardeşim ikiye de bölündüler. Ay sağ taraftan vuramadı be. Ulan gözüm ondaydı ya. Vursaydı var ya. Aynen öyle. Sana ne atalım lan? Al. Evet. Sonraki maça da bağlandık. Orlando geldi. İyi güzel. Yine elime iskeletler ve şeyler geldi. Okçular. Hemen evrimlerini döndürmek için atıyorum. Bir dakika, atmayacağım diğerini. Şöyle yapabiliriz. Gel bakalım buz ruhu. Adam ben. Ne gülüyorsun lan? Aslında var ya, devrede çıkabilirdim. Bu adam bait oynuyor. Şimdi elinde felaket kulesi mi var yoksa başka bir şey mi var? Şunu atmak zorundayım. Ulan aslında önüne dev atıp oradan okçuları da atabilirdim ha. Neyse. Ha, Tesla var. Süper. Evrimli miydi? Göremedim ben bu arada Tesla'yı. Gerçi evrimli olmasının ihtimali yok çünkü elinde e, Pass Royale yok. Aynen öyle, doğru. Aha da geliyor. Aha da geliyor. Şimdi vuracak buraya. Kesinlikle. Birazcık bekleterek attım hatta. Şöyle çıkabiliriz. Bir tane denedim bakalım tutarsa. Okçu ölmezsen sevinirim ama bayılacaksın değil mi? Aynen bayıldım. Tamam. En azından yokladık yani, anladın mı? Biz de buradayız dedik yani ona. Şimdi bizim bu adamı yakalama ihtimalimiz çok zor. Ama imkansız değil. E, evrimli okçularımız da döndü aslında. E, bıraktığımız zaman işi götürebiliriz. Evrimli, evrimli okçular ortadan. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Elinde Teslan da yok senin. Ama yapmayacağım. Bekliyorum. Bekliyorum. Yakalayacağım ben bunu ya. Şöyle bölüyorum. Şunları da şöyle bölüyorum. Devi buradan atıyorum. Babuş geliyoruz. Şöyle bıraktım. Kanka mezarlıksız yakalandım bu arada. Gırlama. <laughs> Gırlama. Aynen. Bıçtık. Ne yaptı lan o Tesla? Bir çıktı geri girdi içeri. Lan dedi ben de buradayım ha. Sağ tarafa atıcıyı yetiştiremedim yaptığım atakta ama gene de sonuç verdi. Lan buradan bayılmayalım. Dur hele, yok imkansız ya, dur. Sen o roketi attıysan kanka. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Yanlış attım atıcı değil mi? Önden attığın zaman vuruyor. Aynen öyle. Arkadan atmam lazım. Tamam, sağ tarafta zaten almışsın. Sol tarafı alsan da bir şey değişmez. Seni bıçtık. Mis. Evet. Sonraki maçı da bulduk. Lord Vader ne lan? Lord Vader gibi. Bu bir Star Wars karakteri mi? Ben bilmiyorum. Arkadaşlar Star Wars serisinden hiçbir şey bilmiyorum. Ulan yalnız onun vurması ve senin bu şekilde bir atak yapman. Kanka vurabilir ya o okçular. Beleş mal gibi iksiri dağıttın oradan. Buradan da böyle bayılırsın. Alır kanka o kuleyi. Zehir attı. Koç binicisi attı. Arkasına okçular attı. Yani bütün iksiri sol taraftan bir anda kökledi reis. Şimdi sağ taraftan da kökledi aslında şu anda da. Sağ tarafı savunacağım. Hatta sol tarafı da savunacağım yani. Yok öyle beleşe kule. Aynen öyle. Hocam tamam. Adam profilini belli etti birazcık. Rahat rahat oynayabiliriz. Bak değil mi? Hatta şöyle yapabiliriz. Devle çıkabiliriz. Ee, gece cadısıyla destekleyebiliriz. Sanki fişekçiyi de atacak gibi geliyor bana. Şöyle bir zehir. Bir dakika dur ya da şöyle atıcıyla oraya vurabilir miyiz? Abi fişekçi yaşıyor ya. Lan şu fişekçinin geriye sekme özelliği inanılmaz ya. Evet, kötü bir atak yaptım ya. Adam kötü oynadı, ben daha kötü oynadım bu arada. En azından şöyle ufak da olsa vurayım istiyorum. Ki ufaktan daha fazla vuracağız gibi sanki. Aynen öyle vurduk. Güzel vurduk ama ya gereksiz hasar. Yani iksir harcadık. Kontrolü verdik gibi bir şey oldu ya. Onu da bedavaya. Evet hocam. Şöyle atıyorum. Babuş. Sol tarafı alsa da fark etmez. Biz sol tarafı aldık mı iş bitiyor zaten. Tamam, çok tatlı hasar çıkarttık. Bir dakika hocam. Eyvah eyvah. Bir dakika bak. İskeletler öldü ya. İnanılmaz. Ben o kuleyi kaybettim orada. Gereksiz.
Vurun lan. Atıcı mısın be? Vuruyor. Abi atıcıya zehir attı direkt, inanılmaz ya. Kötü bir alev şey yaptım. Dev kartopu. Ya bu maçın buraya gelmesi bile ne bence saçma sapan bir olaydan dolayı geldi. Benden kaynaklıydı yani. Hocam şöyle vuracak diye attım ama lan vursa da zaten bir şey olmaz. Ben niye böyle tribe girdim ki? Saldım. Bastım zehri de. Dev bir tane vur, işi bitir kardeşim. Adam man. İşte dev misin be? Dev misin be? Bir sonraki maçtayız arkadaşlar. O bütün hepsini destansı yapmış ve bait deste oynuyor gibi. Bait desteği de büyücüyle oynuyormuş gibi. Bol şans kardeşim. Hiç alakası yok. Tanıdın mı lan? Bana da kalp kanki. Tanımış olabilir bu arada. Bilmiyorum. Ya emoji atmayı seven bir arkadaş da olabilir. Sanki emojiyi atmayı seven bir arkadaş gibi. Yani tanıyor gibi bir olasılığı oranını düşürdüm yani olasılığını. Hı, büyücü de oynuyor. Double büyücü. Bak cadı da attı. Bak. Aynen bu emoji atmayı seven bir arkadaş ya. Beni tanıdığından vesaire falan değil bu arada arkadaşlar. Mezarlığı kötü attım. Evet kötü bir oyun çıkarttım. Çeteye yem ettim. Ama dev vuracak en azından. O da topu bedavaya attı. Varını yoğunu atıyor çocuk ya. İnanılmaz ya. İyi. Çete öldü en azından. Direkt yani şey yapıyor olabilir bu arada ya. Spamlıyor olabilir. Kapattım hocam. Ya da dur açım dur ya. Atmaya devam etsin. Ben de ona bıç atacağım. Eğlendirsin bizi ya. Oo bak bu kötü ya. Niye böyle bir oyun stili takip ederler ki? Yani emoji atmaktan zaten oyunu takip edemezsin ki sen bu arada. Ya çok saçma bir stil. Bazı insanlar da böyle oynuyorlar. Ya bir şey diye demiyorum kesinlikle ama kesinlikle saçma yani bence. Sen şimdi ortaya top da atacaksın. Al kardeşim at. Savunabileceğim bir şey de kalmayacak. Hatta şöyle yapacağım. Aynen öyle. Attın topunu da bak gördün mü? E tamam.
Sağlı sollu alabilir miyiz ya? Hocam o evrimli iskeletleri kötü attım ama okçular, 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 okçular. Lan sol tarafı destekleyemedim ya bu arada. Okçular çok iyi iş çıkarttılar. Ağlamayalım. Ağlamak yasak burada. Ağlamayalım. Lan nasıl top attın oğlum? Kanka double madenci yaptın orada. Bravo, tebrik ediyorum. Çok güzel bir çete attın orada. Tebrik ediyorum. <laughs> Bayıldım. İlginç. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanetsiniz. Sonraki videoda görüşürüz.